Şimdi Darıca'nın önünde çok büyük bir fırsat var. Pandemi sebebiyle bu kısıtlamalardan kurtulan ilk ilçe olabilir. Bunu yapabilirsiniz. Ben Eskişehir'de çekimde olacağım ve bu kısıtlamalardan kurtulan ilk ilçe olduğunun müjdesini umuyorum çekimlerde Eskişehir'de alacağım.
Taşfırın lakaplı oyuncu Tamer Karadağlı'dan sonra ünlü oyuncu Bülent İnal ve Zeyno Gönenç de Kocaeli'yi uyardı.
Kıymetli Kocaelililer, salgın nedeniyle kontrollü normalleşme dönemindeyiz.
Kıymetli Kocaelililer,
dört yıldır T R T ekranlarından izleyiciyle buluşan ve çekimleri İzmit'te yapılan Payitaht Abdülhamit dizisinin yıldızı Bülent İnal, kontrollü normalleşme döneminde Kocaelilere dikkatli olunması konusunda uyarıda bulunduğu bir video çekti. Kocaeli Valisi Settar Yavuz İnal'ın videosunu sosyal medya hesabından paylaştı.
kıymetli Kocaelililer, salgın sebebiyle kontrollü normalleşme dönemindeyiz. Hayatımızın her alanının normalleşebilmesi için tüm kurallara uymalıyız. Sağlığımız için hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz, unutmayalım. İnşallah bunu da birlikte atlatacağız, birlikte başaracağız.
Oyuncu Zeyno Gönenç de bir video ile Kocaeli'ye seslendi. Ünlü oyuncunun videosunu Kocaeli Valiliği sosyal medya hesabından paylaştı. Gönenç koronavirüse karşı Kocaelileri uyardı.
Kıymetli Kocaelililer, salgın nedeniyle kontrollü normalleşme dönemindeyiz. Hayatımızın her alanının normalleşmesi için tüm kurallara uymalıyız. Sağlığımız için hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başaracağız.